Ee, bir kanalımız var, YouTube kanalımız.
Hı hı.
Ee, adı Asil, yani As tire il ama ben Asil diyorum.
Hı hı. İnanır mısın böyle hani şey televizyon programında gibiyim şu anda.
Ee, o
<laughs>
Nedense böyle bir heyecanım, <laughs> bir tutukluğum var ama biraz sonra anlarım.
O zaman klişeyi yapayım. E, televizyonunuzun sesini biraz kısarsanız. <laughs>
Ben iki bin iki mezunuyum üniversiteden. Ee, on sekiz yıl olmuş bu arada. İşte bazı arkadaşlara diyorsun.
Sus sus çaktırma.
<laughs> Yok yok, ben yaşımdan mutluyum. Ee, gördüğün gibi kırk bir yaşındayım ama hala o yirmi beş otuzlu yaşlarda <laughs> delikanlı gibiyim.
Hadi hadi Kadıköy'de cuma akşamları çıkıp gittiğimiz yerleri anlatmayın burada. Burada anlattırma bana.
Onları anlat canım. Onları anlat.
<laughs>
O kadar mücadelenin içerisinde o rahatlamalar da olsun. <laughs>
Asya, ben sana kayıttan sonra anlatacağım neler neler baban hakkında. Bilmediklerin. Merhaba, Entel Mühendis'le Nereden Nere'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine çok eski bir sevgili dostum konuğum ama onunla ve güzel kızıyla sohbete başlamadan önce hemen hatırlatmalarımı yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu ve diğer videoları da izleyip beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu videoyu ve diğer tüm yayınları Spotify ve benzeri ortamdan podcast olarak da dinleyebilirsiniz. Podcastlere de abone olup beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum ve sevgili dostum İlker'e dönüyorum. İlker, hoş geldin.
Hoş bulduk. Benim can dostum, bayağı da özlemiştim. Uzun zamandır bir araya gelemedik.
Evet ve yanında, yanında da güzel kızı var sevgili Asya.
Ee, evet.
<laughs> Merhaba.
Merhaba Asya'cığım, nasılsın?
İyiyim. Yani evdeyiz. Her zaman gibi.
Evet, hepimiz her zamanki gibi evdeyiz.
Herkes de umarız iyidir. Evet,
<laughs>
Evet. Herkes de iyi, umarız iyidir.
herkes de umarız.
İlker'cim, daha önceki yayınlarımdan bildiğin üzere hemen sorumu soruyorum, ilk sorumu.
Hı hı.
Şu anda ne iş yapıyorsun?
Hı hı. Bekliyorum. Ben şu anda e, Mavili Elektronik firmasındaki firmam benim yangın algılama ve alarm sistemleri üretiyor ve Türkiye'de konuda bin dokuz yüz seksen yediden beri üretim yapan ve yüzde yüz yerli üretim yapan bir firma.
Hı.
Ben de orada bir eğitim uzmanıyım. E, daha doğrusu eğitim sorumlusuyum. Ürün eğitimleri veriyoruz ve e, iş, yeni işe başlayan personellerin işbaşı eğitim süreçlerinde de yine firmanın ürettiği ürünlerin eğitimlerini veriyoruz. Bir arkadaşımla birlikte.
Onun dışında bir de arta kalan zamanlarda sevgili güzel kızımla yaptığım bir aktivite var.
Daha
Onu da Asya'dan dinleyelim.
aynen öyle. Evet, Asya anlatsın bize.
<laughs> Bizim e, bir kanalımız var, YouTube kanalımız.
Hı hı.
E, adı Asil, yani As tire il ama ben Asil diyorum.
Hı hı.
Hı hı.
E, o kanalımızda ben ve babam da videolar çekiyoruz. Kanalımıza da abone olabilirsiniz.
Peki videolar ne üzerine?
Şu anlık yani Excel ve Word üzerine yapıyoruz ama belki geliştirebiliriz.
Belki üzerine PowerPoint de ekleyebilirsiniz, bilmiyorum.
Evet, onu da düşünüyorum.
Evet, daha başlardayız.
Ben de videolarınızı izledim. Çok güzel, çok keyifli. Excel kısa yolları, Word'de yapılabilecek şeyler. Ee, umarım pek çok kişi de izler ve beğenerek takip eder kanalınızı.
Aynen öyle.
Umarım.
Umarız. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ya ben Selim, inanır mısın böyle hani şey televizyon programında gibiyim şu anda.
<laughs>
Nedense böyle bir heyecanım, <laughs> bir tutukluğum var ama biraz sonra atarım yani. Normalde
Benim de öyle bir heyecanım var ama
Peki o zaman klişeyi yapayım.
normalde çok az konuşan bir adam değilim ama
O zaman klişeyi yapayım. E, televizyonunuzun sesini biraz kısarsanız. <laughs>
<laughs> kısıyorum hemen. <laughs> E, tutuk başladık. Yani gerçi iyi ama hani daha fazla da konuşabiliriz. Biraz da sonuçta moderatör sensin. Senin rolünü de çal- çalmayı çok istemiyoruz galiba.
Sağ olun, Berna gibi yapmayın.
<laughs>
<laughs>
Aynen. <laughs> Bizi izliyorsa. <laughs>
Peki ben şimdi zaman çizelgesinde birazcık geriye gideceğim. Belki bu kısımları Asya'da bilmiyordur.
Hı hı.
E, lise yıllarına döndüğümüzde fen matematik, Türkçe matematik vesaire hangi bölümü seçtin?
Hı hı. Lisenin en başına gideyim.
Hı hı.
Ee, ben ortaokulu bitirdiğimde aslında denizci olmak istiyordum. Hatta Heybeliada'da olan Deniz Lisesi'nin e, mülakatlarına girdim. Ama e, bunu benim yakın çevrem bilir. Benim e, doğuştan göğüs kafesimde biraz böyle içe doğru bir e, çöküklük vardır.
Hı hı.
E, o da benim e, dış görünüşten elenmeme <laughs> neden oldu. Sonra normal bir liseye gittim ama lisede şöyle, o dönemde Süper Lise e, daha tek tük vardı ve Fenerbahçe Lisesi'nde okudum ben. Fenerbahçe Lisesi'nde de bir Galatasaraylı olarak.
<laughs> Aramıza ajan koymuşlar.
<laughs> Fenerbahçe Lisesi devlet lisesi olarak yer alıyor ve orada işte Süper Lise açılmıştı. Yabancı dil ağırlıklı lise.
Hı
Ve ben hayatımın işte üç buçuk yılını orada geçirdim. Çünkü ben kredili sistem okudum. Kredili sistemde de e, bir sene hazırlıktan sonraki üç yıllık lise kısmında e, üçüncü seneyi yarım dönemde bitirdim.
hı.
Çok da çalışkan bir adamımdır. Çok zeki değilimdir ama çok çalışkanımdır. Çalışarak her şeyi yaparım, her şeyin üstesinden gelirim. Fen matematik seçtim çünkü şey, matematiği acayip sev- severim. Hala daha öyle. Ve e, Asya'da da o şeyi, potansiyeli görüyorum. E, aslında fen tarafım da zayıftı. Hani Türkçe matematik de olabilirdi. Ama biraz daha fen tarafımın tarih, coğrafya gibi sözel derslere göre daha iyi olduğunu düşünerek fen matematik seçtim. Ama sonra fark ettim ki aslında ben Türkçe matematik <laughs> okumalıymışım. <laughs>
<chuckles>
Böyle bir süreçte fen matematik seçince de e, tabii benim de bilgisayara senin gibi çok büyük ilgim vardı. Ama ben biraz daha işin şey tarafındaydım tabii, böyle hani sistem uzmanlığı ya da yazılım değil de biraz daha Microsoft Office tarafına ilgim vardı. O taraflarda yoğunlaştım zaten, sonra oraya geleceğim. Neyse, bilgisayar öğretmenliği, işte matematik öğretmenliği, elektrik öğretmenliği, elektronik öğretmenliği gibi böyle birçok öğretmenlik yazdım. O dönemde bizde Ö S S, Ö Y S vardı. Ben işte on sekiz tane dört yıllık, altı tane iki yıllık <laughs> tercih yazıp <laughs> dört yıllıklardan on beşinci tercihime girdim, öyle söyleyeyim sana.
Peki e, yanlış hatırlıyor olabilirim. O, o dönemde yani bir dönem şöyle bir şey vardı. Sen puanını bilmeden tercihini böyle artık rastgele yapıyordun.
Aynen.
Sonra puanın geliyordu.
Aynen öyle.
Kısmetimiz neyse diye gidiyordun. Öyle miydi?
Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Puanın önceden gelip de puanına göre yapmıyordun. Az çok tahmin ediyordun.
Evet.
Ee, işte televizyonlarda yayınlanan <laughs> doğru cevaplardan az çok tahmin ediyordun. Ee, buna göre de seçimler yapıyordun. İşte dediğim gibi ben de on sekiz tercihin on sekizini de doldurup dört yıllıklar için on beşincisine yerleştim. O da Marmara Elektrik Öğretmenliği'ydi. Marmara Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Elektrik Öğretmenliği Göztepe Kampüsü'nde güzel sayılabilecek dört yıl geçirdim.
Hı hı.
Elektrik öğretmenliğinden mezun olduktan sonra benim aslında hedefim akademik kariyerde. Hatta ben çok fazla yüksek lisans araştırması yaptım. Nasip olmadı. Sonra ikinci sene bir daha denedim. İkinci seneye denerken de artık üniversitedeki hocalarımla yakın diyalog kurup dedim ki ben yüksek lisans yapacağım. Hani siz dedim beni kabul ederseniz çok mutlu olurum dedim. Hocalarla aramı geliştirdim. Sonrasında ALES, o dönem LES'ti, ALES değil LES olarak geçiyordu. LES puanım da iyi olunca ve mülakatlarda da tabii zaten her şey hocalarda bittiği için onların da kabulüyle yüksek lisansa başladım. Yüksek lisansım sırasında ben iki bin iki mezunuyum üniversiteden. Ee, on sekiz yıl olmuş bu arada. İşte bazı arkadaşlara diyorsun.
Sus sus çaktırma.
<laughs> Yok yok, ben yaşımdan mutluyum. Ee, gördüğün gibi kırk bir yaşındayım ama hala o yirmi beş otuzlu yaşlarda <laughs> delikanlı gibiyim.
Maşallah.
Yani öyle bir yüksek lisans sürecimde de işe başladım iki bin dörtte. iki bin iki ile iki bin dört.
Dur şimdi. Ö, ö, şimdi bir dakika. Hemen burada keserim. İşe başladın da işler öyle gökten zembille inmiyor.
Heh, evet, özür dilerim. Evet, oraya geçmeden.
İlk işini nasıl buldun?
Ya şöyle, ben iki bin iki ile iki bin dört arası aslında iki yıllık bir işsizlik yaşadım. O dönemde zaman zaman tanıdıklar vasıtasıyla, zaman zaman, e, kariyer sitelerinden başvurular neticesinde, e, görüşmelere çağrılmamla birçok görüşme yaptım aslında ama, e, olmadı. Ben o dönemde şöyle bir şey yaptım. Bir akrabamın o zaman bir sarar bayisi vardı, sarar mağazası. Ben orada satış yapmaya çalıştım birkaç ay.
Ama baktım olacak gibi değil. <laughs> Sonra oradan ayrıldım. Sonra e, iki bin dörtte artık dedim ki ben yani bir şekilde bir yerden başlamalıyım ve ben öğretmenim. E, onu, o dönemde bana birkaç tanıdığım şey aklını verdi. Ya ilçe milli eğitim müdürlüklerine sözleşmeli ücretli öğretmenlik için niye başvurmuyorsun? Yani genelde çıkıyor. Bir şekilde eğitim, e, öğretmen ihtiyacı oluyor, eksiği oluyor. Ya oradan başlarsın dediler. Dedim olur tabii, niye olmasın. İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerine, Üsküdar olsun, Ataşehir olsun birçok yere verdim özgeçmişimi. Başvurumu yaptım. Ondan sonra bizim burada evimin çok yakınında bir ilköğretim okuluna verdiler beni. Bir buçuk yıl ücretli öğretmen olarak gerçekten öğretmen olmak istediğimi de orada e, çok farkında olarak çok büyük bir keyifle sanki kadrolu öğretmen gibi yaptım. Ama sonra kadrolu öğretmen gelince oradan ayrılmak zorunda kaldım. İkinci iş deneyimimde de e, Zeynep'in benim o çalıştığım e, okulda bir kuzeni vardı. O kuzenin aracılığıyla Zeynep'e ulaştık biz e, Netron'a. Ve ben e, Netron'a öyle başladım. Yani Zeynep e, işte kuzenine şey demiş, biz bir ofis eğitmeni arıyoruz.
Hı hı.
İşte bizim okuldaki öğretmen arkadaş dedi ki böyle böyle benim bir kuzenim var. Netron'da insan kaynakları kendisi. <laughs> E, böyle de bir ihtiyaçları varmış.
<laughs>
Gider görüşür müsün dedim, seve seve görüşürüm. Gittim. Bu şekilde bir aracı vesile oldu ama sağ olsunlar e, yani birçok aşamadan geçtik, birçok mülakattan geçtik. Sen de bilirsin o süreçleri zaten, biz seninle orada da e, iki yıl falan çalıştık herhalde. İki, iki, iki üç yıla yakın çalışmışızdır.
Evet.
Ücretli öğretmenlikten sonraki kurumsal hayatta ilk iş deneyimim Netron oldu.
Netron macerası hepimizde olduğu gibi senin de sonuna erdi, bitti ve yeni bir iş arayışına girdin.
Aynen, aynen öyle.
Yeni, bundan sonraki işini nasıl buldun, Netron'dan sonraki işini?
Netron mu? Netron'dan sonraki işimi kariyer sitelerinden buldum. Hatta ben çok böyle aslında farklı işler de yaptım. Şöyle söyleyeyim sana Selim. Ben Netron'dan ayrıldıktan sonra gene birkaç aylık bir işsizlik dönemi oldu. Kaç aylık oldu hatırlamıyorum ama oldu. Ben o sürede artık yani birçok işe başvurdum. Buna bankacılık da dahil ki hiç bankacılık mezunu da değildim.
Hı hı.
E, Yapı Kredi o dönemde öncelikle Büyükada Şube'de işte bir dört ay kadar çalışacak dönemsel eleman arıyordu. Ve beni görüşmeye çağırdılar. Görüşmeler de olumlu geçti ve ben Yapı Kredi'de başladım. Eğitim aldım bir, bir buçuk ay kadar öncelikle. Ondan sonra iki bin sekiz Haziran'dan iki bin sekiz Eylül sonuna kadar da Büyükada Şube'de çalıştım. Sonra dediler ki ya sen fena değilsin, iyi yapıyorsun, gitme. E, ne yapacağız? Karaköy Şube'ye e, yoğun günlerde git. İşe destek elemanı diye bir şey çıkarmışlardı o zaman.
Sadece pazartesi, cuma gidiyordum. E diğer günler ne yapacağım? Diğer günlerde ofis eğitmenliğimi kullandım. Freelance olarak eğitim veriyordum. Farklı farklı kurumlar adına e, çağırdıkları zaman hafta içleri freelance eğitim veriyordum ve hafta sonları yine freelance ofis eğitimleri verdim. Bir buçuk yıl falan böyle geçti. İşte Yapı Kredi'deki iş de sonlandı.
Hı hı.
Sonra dedim ki ben ne yapacağım, ne yapacağım? Gene ücretli öğretmenliğe döneyim. Yine başvurular yaptım. Bu defa şansım biraz daha yaver gitti. İki ayrı özel okulda ücretli öğretmenlik buldum. Onların saat ücreti de iyiydi. Bu süreçte de işte böylece şeyi de pekiştirmiş oldum, ofis programlarını ki aslında benim ofis programlarını geliştirmemdeki en büyük etmen e, Netron oldu, öyle söyleyeyim. Kariyerimin büyük bölümünde Microsoft Office eğitimleri vererek devam ettim.
Hı hı.
Sonrasında biraz daha düzenli bir iş yaşamına geçiş aşamasına geldim ama öncesinde Bilgi Adam'da ben freelance çalıştım. Orada da herhalde bir yıl, bir yıldan belki fazla çalışmışımdır. O sırada E-Nokta'dan teklif geldi ama ben E-Nokta'ya ne zaman başvuru yaptım, nasıl başvuru yaptım hiç hatırlamıyorum. Yine böyle freelance'ın düzenli bir iş bulayım diye birçok başvuru yaptım ama kim artık şeyi de hatırlamıyordum. Yani nereye, ne zaman, kime, ne şekilde <laughs> başvuru yaptım. E-Nokta'da beni çağırdı. E-Nokta'da bir tanıdık aracılığıyla olmadı yani. Bir, bir vesile oldu nereden olduysa.
Hı hı.
E-Nokta'nın o zamana kadar adını çok duymamıştım. Ama girdikten sonra anladım ki eğitim yönetim sistemleri L M S konusunda e, Türkiye'de gerçekten lider bir firmaymış. Orada da artık ofis eğitimlerinden sıyrılıp eğitim yönetim sistemleri, uzaktan eğitim konusuna giriş yaptım. Ve altı buçuk yıl çalıştım orada.
Hı hı.
Yani en uzun çalışma hayatım orada oldu. iki bin on bir Aralık'la iki bin on sekiz Nisan arası orada gerçekten çok da büyük bir keyifle çalıştım. Ama bazen bazı şeylerin sonunun gelmesi <laughs> gerekebiliyor işte. Ve ben iki bin on sekiz Nisan ayında da işte Mavili Elektronik'e geçtim. iki bin on sekiz Nisan'dan beri de Mavili Elektronik'te çalışıyorum.
Arada bir de sanki bireysel emeklilik satışı falan mı vardı? Ben öyle hatırlıyorum.
Doğru, haklısın. Ben şeyi atladım.
Asya görüyorsun, ben babandan daha iyi biliyorum kariyer hayatını ya.
<laughs> Ben aslında o kadar çok şey tasarlamıştım ki, o kadar çok şey vardı ki kafamda.
<laughs>
<laughs> Arada atladım. Bazı şeyleri unutmak istemişim demek ki. Bireysel emeklilik satışı yaptım. Doğru, onu şeyde yaptım ama. E-Nokta'ya başlamadan önce yaptım. Hatta Bilgi Adam'da freelance çalışmadan önce yaptım. Yani bu hani dedim ya, özel okulda işte ücretli çalışma dönemim oldu. Özel okuldan yine kadrolu öğretmen gelmesi dolayısıyla ayrılmak durumunda kaldım tabii.
Hı
Ee, ondan sonra gene bir iş arayışı sürecinde bu sefer beni bir Allianz'dan çağırdılar. Yani Allianz'da direkt satış ofisleri vardı o zaman. Şimdi artık direkt satış ofislerindeki birçok personele şey verdiler, acentelik verdiler. Ben Allianz'da da işte bir altı ay falan çalıştım. Satışı ikinci kez denemiş oldum. Baktım satış çok benlik bir iş değil. Ondan sonra tekrar öğretmenliğe dönmeye karar verdim. Dediğim gibi Bilgi Adam'da freelance çalıştım. Sonrası da az önce anlattığım gibi E-Nokta ve E-Nokta'dan sonra Mavili Elektronik şeklinde. E-Nokta'dan ayrılırken bile şeyi düşünmüştüm ya, ulan altı buçuk yıldır buradayım. Ya bu konforu, bu alıştığım ortamı nasıl bırakacağım, nasıl düzenimi bırakacağım? Ama onu bırakmak gerekiyor. Yani ileriye doğru bir adım atmak istiyorsanız konfor alanınızı değiştirmek diye bir tabir var. O alanı değiştirmek, yeni bir şeyler yapmaya çalışmak, kendinize yeni bir şeyler katmaya çalışmak önemli. Ben şunu da çok fazla savunuyorum. Evet, ben işte bankacılık, bireysel emeklilik, işte mağazada satış, hatta üniversite yıllarımda iki farklı önemli firmada staj, e, sonra üniversitenin son senesinde Burger King'de çalışma, yani bir sürü farklı iş kolu içerisinde bulundum ve hepsinden çok şey öğrendim. Yani kendime çok şey kattığıma inanıyorum.
E noktadan sonra şu andaki çalıştığın şirketi kariyer siteleri aracılığıyla mı buldun, bir tanıdıkla mı buldun? O nasıldı?
Kariyer siteleri aracılığıyla buldum. Ya ben bak dönüp baktığım zaman aslında e, tanıdık aracılığıyla bir tek Netron'a girmişim <laughs> galiba. Diğerleri bir şekilde kendi kazımalarımla olmuş.
<laughs>
Yani sen beni çok iyi tanıyorsun zaten. Ben Netron'da çalışırken de sürekli öğrenmeye çalışan, öğrenme aşığı bir adamım. E, o yüzden ben yani sürekli kurslarla, bir şeyler öğrenmeye çalışmakla e, geçirdim hayatımı ve böyle çok kazıya kazıya, sürekli bir şeyleri eşeleye eşeleye e, bugünlere geldim, şükürler olsun.
Hadi hadi Kadıköy'de cuma akşamları çıkıp gittiğimiz yerleri anlatmayın burada. Bunu anlattırma bana.
Onları anlat canım. Onları anlat.
<laughs>
O kadar mücadelenin içerisinde o rahatlamalar da olsun.
Asya, ben sana kayıttan sonra anlatacağım neler neler baban hakkında. Bilmediklerin.
Ben şu an bazı şeyleri anlamıyorum.
<laughs>
Öyle dinliyorum.
<laughs>
Benim merak ettiğim, hep aklımda takılan sorulardan bir tanesi şu: çok duyuyorum ama konunun yabancısıyım.
Hı hı.
Atanamayan öğretmenlerimiz var. Evet, öğretmen ihtiyacı da var ama atanamayan öğretmenler de var. Umutsuzluğa kapılanlar var arası, aralarında.
Hı hı. Hı hı.
Ee, gerek öğretmen olsun, gerek başka iş kollarında mezun olmuş mühendisler vesaireler gibi insanlar olsun. Bu yeni mezunlara tavsiyen nedir?
Hı hı.
Ne önerirsin bir abileri olarak e, umutsuzluğa kapılanlara? Akabinde de YouTube kanalından da evet birazcık bahsedersen çok memnun olurum.
Bir defa asla ve asla pes etmesinler. Yani bazen hakikaten çok zor biliyorum ve mental olarak insan çok düşebiliyor. Bunları ben de çok yaşadım. Bazen diyorsunuz ki ya olmayacak galiba, ya ben iş bulamayacağım, ya istediğim gibi olmayacak.
Mesela bir sürü şey düşünebiliyorsunuz. Ben çok böyle işsiz kalıp çok umutsuzluğa kapıldığım bir dönemde N L P diye bir şeyle tanıştım. İnsan kendi kendini nasıl kodlarsa aslında, beynine nasıl sinyal gönderirse onu yaşıyor. Ve ben onunla tanışıp hayatıma o, o şeyi süreci soktuktan sonra dedim ki ben artık olumsuz hiçbir şey kodlamayacağım. Her zaman olumlu bakacağım, olumlu yaklaşmaya çalışacağım, olumlu yapacağım. Şöyle bir örnek vereyim. Ben daha üniversitede okuyordum. Ee, komşularım şey diyordu, hani üniversiteyi bitirince ne olacak? E, ne yapacaksın? Nasıl bir plan çizdin? Ya ben üniversiteyi bitirince inşallah hemen iş bulurum ama şöyle dedim. Üniversiteyi bitirdikten sonra askere gitmeden önce birisini bulabilirsem bulurum. Askere gidip geldikten bir iki sene sonra evlenirim. İşte evlendikten iki sene sonra falan çocuğum olur. Ondan sonra da hayatımda da inşallah o sırada zaten her şey e, gönlüme göre de olursa belli bir noktalara da gelirim ve ilerletirim. Hakikaten de ne oldu biliyor musun? Ben iki bin ikide mezun oldum. iki bin beşte eşimi tanıdım. iki bin yedide askere gittim bak. iki bin beşte tanıdım, iki bin yedide askere gittim. Ondan sonra iki bin dokuzda evlendim. iki bin dokuzun işte Eylül'ünde evlendim sonları. iki bin on üç Ocak'ta da kızım oldu. Yani hemen hemen düşündüğüm, beynimi programladığım şekilde ilerledim. Bu iş, iş yaşamımda da böyle oldu. Yani başlarda işsizken çok mutsuzdum, çok mutsuzdum ama sonra dedim ki ben buradan başlayacağım ve bunu arkadaş taşıyacağım. Ya bu hatta ben eğitimi çok seviyorum. Ömrüm boyunca sağlığım da el verdiği sürece ben eğitim vermeye devam edeceğim. Hatta gerekiyorsa tüm Türkiye'yi gezen işlerde çalışacağım. Gerekiyorsa değil yani mümkünse. Tüm Türkiye'yi gezebildiğim işlerde çalışacağım ki e noktada bunu yaşadım. Neredeyse tüm Türkiye'yi gezdim. Yani şunu demek istiyorum özetle. İnsan kendini neye şartlarsa, neye odaklarsa, ne için gerçekten mücadele ederse onu eninde sonunda alıyor. Bu bazen iki yıl diye hedefliyorsunuz, üç yıl oluyor ama bazen çok daha önce olabiliyor. Yani bu hedeflerinize ne kadar odaklandınız, bunun için tabii sadece beyin değil. Hani bunu olumlu tutup oraya odaklanacaksınız ama harekete de geçmeniz gerekiyor. Zaten N L P dediğim şeyin mantığında da o var. Yani sadece düşünüp istemek değil. Ve istediklerin eninde sonunda seni buluyor. Bu konuda herkes emin olsun. Herkesin de gönlüne göre olacağına eminim. Yeter ki bunun için çaba gösterip mücadele etsinler ve asla kötü düşünmesinler. Gerçekten kötü düşündüğünüz zaman zaten hareketiniz de kısıtlanıyor. YouTube kanalıma <laughs> devam edeyim.
Peki, çok güzel özetledin. Aynen, çok güzel özetledin. YouTube kanalına geçmeden önce ben de bir cümle ekleyeyim. Amerikalıların ve İngilizlerin bir sözü vardır.
Hı hı.
Be careful what you wish derler. Yani ne dilediğine dikkat et.
Hı hı.
Gerçekleşebilir. Peki birazcık öyle olmuş.
Aynen öyle.
Sen de <laughs> dikkat ettin etmedin mutlusun hayatında ama bazı insanlar bazı şeyler diler. Çok istemediği şeyler olur. O yüzden bunu bir cümleyle özetleyecek olursak ne dilediğinize dikkat edin, gerçekleşebilir. YouTube kanalına bir geçelim. Birazcık da ondan bahseder misin?
Evet, ya onunla ilgili bahsetmek istediğim şey şu. Asya birazcık anlattı işte, biz dedi baba kız Word ve Excel üzerine yapıyoruz ama şunu söylemek istiyorum. Ee, bunu belki kanalımıza hoş geldin videonuzda acemilikle yeterince ifade edemediğimiz için özellikle senin programında dile getirmek istiyorum. Biz bu kanalı kurarken yıllardır olan ofis programları tecrübemi bir şekilde ben yansıtacak bir mecra arıyordum. Kızım da kendi yaşıtları gibi bir YouTube kanalı açmak istiyordu ve fikir buradan ortaya çıktı. Ve biz bu fikirle şu an yaptığımız videoları sadece çocuklara ya da sadece yetişkinlere yapmıyoruz. Biz her iki tarafı da kapsamaya çalışıyoruz. Anlattığımız konular gerçekten büyüklerin de içinde çok şey bulabileceği, yetişkinlerin de çok farklı şeyler öğrenebileceği noktaları anlatmaya çalışıyorum. Bir taraftan da bunu Asya'ya yaptırarak ya da Asya'ya söz vererek çocukların da anlayabileceği basitlikte aktarmaya çalışıyorum. Yani bu dengede götürmeye çalışıyoruz. Umarız başarılı oluyoruzdur ve biz orada çok böyle içten, samimi ve herkesin sahiplenme, sahiplenmesini istediğimiz bir proje üretmeye çalışıyoruz. Yani burada biz bir kanal yapalım geçelim değil. Biz keyif almaya çalışıyoruz ve keyif vermeye çalışıyoruz. E, videolardan birinde denk geldi mi bilmiyorum. Biz Asya ile şey yapıyoruz bazen, böyle taklit yapıyoruz. Bir tanesinde profesör olduk. Ben mesela ordinarius profesör, o da küçük <laughs> profesör. Seslerimizi böyle biraz kalınlaştırarak merhaba, hoş geldiniz, biz profesör ailesi <laughs> falan diye böyle eğlenmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla inşallah bunu yansıtabiliyoruzdur ve şu an bu programı izleyen tüm arkadaşlarımıza da en azından birkaç videoya bakıp ona göre karar vermelerini rica ediyorum ve ilerleyen aşamada da çok daha güzel şeyler katacağımız konusunda söz veriyorum. Çünkü Excel özellikle ucu bucağı olmayan bir derya deniz bir program. Biz şu an daha çok başlarındayız ve çok basit şeyler veriyoruz. Zaman zaman <clears throat> videoları kısa tutmak adına bazen on beş dakikayı buluyor ama bizim o videoları işte beş ile on dakika arasında sınırlı tutmamız izlenirliğini arttıracak biliyoruz. O durumda tutmak için de bazen bölüyoruz. İki parça, üç parça halinde anlatıyoruz bazı konu başlıklarını.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu şekilde hani bu gözle bakarak Ve gerçekten fayda etmek ve fa- fayda elde etmek ve keyif almak gözüyle bakarak hareket ederlerse ve bizleri takip ederlerse çok mutlu oluruz.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Senin son söyleyeceğin bir şeyler var mı?
Şu an söyleyeceğim bir şey yok gibi ama güzel arkadaşlar.
Ben kanalımızı anlattım detaylı bir şekilde. Sen kanalın kapanışındaki gibi kendi adına şey yapmak ister misin? O zaman sayalım.
Hepiniz üç, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.